KOSGEB'e ve önce değerli başkanına ve bütün çalışma arkadaşlarına ev sahiplikleri için, misafirperver tutumları için çok teşekkür ediyoruz. Ben uzun yıllar eğitimin içerisinde bulundum ve eğitim sektörle ilgili ana eleştirim hem yüksek öğretim hem zorunlu eğitim kapsamındaki temel eleştirim sektörden, piyasadan kopuk, onların ihtiyaçlarına ve beklentilerine hizmet etmeyen bir görünüm arz etmesiydi. Özellikle yüksek öğretimle ilgili bu eleştirilerim biraz daha yoğunlaşıyor. Biz bu eleştirileri ortadan kaldırmak için Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi olarak kurulduğumuz günden itibaren şunu deklar ediyoruz. Kamu, kamu kurumları, özel sektör, sivil toplum örgütleri bizden hangi konularda akademik destek istiyorsa biz de üniversitemizdeki bütün öğretim üyeleriyle, bütün akademik birikimimizle hizmet etmeyi, destek olmayı, katkı vermeyi taahhüt ediyoruz dedik. Bu kapsamda davetimize icabet eden önemli kuruluşlardan bir tanesi KOSGEB oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Üniversite olarak yaptığımız şeyleri anlamlı hale getirecek, ülke siyaseti için, ülke kalkınması için destek olabilecek bir girişim. İnşallah KOSGEB'le birlikte yürüteceğimiz işler bu beklediğimiz, hedeflediğimiz amaçlara uygun olarak gerçekleşir. Hayırlı olsun diyorum, başarılar diliyorum her iki kuruma da. Teşekkür ediyorum tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Ben de bugün burada sizi ağırlamaktan çok çok memnunum. Siz yıllardır Türkiye'de hem üniversitede hem bürokraside çok önemli vazifeler gördünüz. Bu birikime sahipsiniz. Bizim için de hem sizin bu konuda göstereceğiniz rehberlik hem de bu iki kurumun aslına bakarsanız yapabileceği ortak işler çok çok önemli. Bugün işte KOBİ'lerimizin çok temel problemleri var. Bütün rekabetçi alanların tamamında KOBİ'ler iş yapıyorlar Türkiye'de. Bunların hem geliştirilmesi hem de KOSGEB'in kurumsal kapasitesinin aslına bakarsanız geliştirilmesi için biz üniversitenin desteğine, üniversitenin bu konudaki katkılarına çok çok ihtiyaç duyuyoruz ve bu konuda gerçekten somut adımlar atmak üzere bugün bu protokolü imzalıyoruz. İki tarafın da gerçekten inandığı ve çok kısa zamanda somut adımlara dönüşeceğine benim de gönülden inandığım bir protokol olacak. KOSGEB için, Türkiye'deki KOBİ'ler için inşallah hayırlara vesile olur.
İnşallah.
Ben de çok teşekkür ediyorum.